Arkadaşlar selamlar, sevgiler, saygılar. Saatler on dokuz yirmiyi gösteriyor. Müthiş bir çarşamba akşamında güzel bir yürüyüşle karşınızdayım. Kısa bir sohbet edelim, bir video yapıverelim istedim. Ee, nereden başlayalım? Stepn'den başlayalım. Stepn hayvancığında yürüyüşlerimizi yapıyoruz. Şöyle ayakkabımızı gösteriverelim size. Walker bir ayakkabımız var. H P'miz biraz yıpranmış. beş yüz doksan üç efficiency puanımız var. Bu G S T kazancımızı etkiliyor biliyorsunuz. Ee, bu konuları çok anlatmıştık ama şöyle ayakkabımızı yine de bir gösterelim istedim. Şu an beş enerjide yüz kazanmışım. Buna göre on beş enerjide kaç kazanırım? Hadi bakalım. Orantı, matematik sorusu. üç yüz kazanıyoruz. yirmi de tamire veriyoruz. iki yüz seksen G S T kazanıyoruz. G S T kaç diyeceksiniz? Şöyle birazcık bugün böyle hesaplamalı hesaplamalı bir video yapıverelim dostlar. Evet, evet, evet. Bu siyah kullanmayı seviyordum ben TradingView'de ama gündüzleri çok güneşli olunca hiçbir şey gözükmüyor. Ekranda kendini karartıyor falan. Şöyle bir açık ekran deneyeyim dedim. Bu da fena olmadı aslında, hoşuma gitti. Bu uygulamamız TradingView. Aslında bu da bir anlatılabilir ama e, anlatalım, evet bunu anlatalım. Bu çok işinize yarar. Birçok e, kriptoyu, borsayı, altını, dövizi, her şeyi buradan takip edebilirsiniz. Grafikler çizebilirsiniz, alarmlar kurabilirsiniz. Bazı özellikleri paralı ama gerek yok. Güzel bir program. Ne diyorduk? G S T'ye bakacağız değil mi? G S T'miz on bir doksan dört, on iki diyelim biz buna. Geçen videomuzda hesaplamış mıydık ya? iki üç gün geçti artık, ben de böyle unutuyorum neye anlattık, ne anlatıyoruz. Ee, bazı günler yürüyemiyoruz. üç dört gündür yürüyemediğimiz bir zaman oldu mesela en son. Dün bir güzelce yürüyebildim. Bugün de sizinle bir video paylaşayım istedim. Biraz daha hava rüzgarlı mı? Evet. Şu tarafa dönelim o zaman. Ne diyorduk? sıfır virgül sıfır on iki çarpı iki yüz seksen üç nokta otuz altı tamir bedeli hariç net kazancımız. Dolar S. Dolar da kaça çıktı ya? otuz dörde doğru geldi değil mi? otuz dört desek günlük yüz on dört T L mi kazanıyoruz? Çarpı otuz desek üç bin beş yüz lira bir şey de yapmıyormuş kardeşim. üç bin beş yüz lira için bir ay yürünür mü diyorsunuz. Doğru. Yapacak bir şey yok. Stepn'de durum böyleymiş. Ee, başka söyleyeceğimiz Stepn'de şey vardı. Ne vardı? İşte etkinlikler var dostlar. Size Türkçe paylaşıp atıyorum. Bir bakarsınız onlara. Mesela ne varmış? Şurada bir e, et e, işbirliği var. İşbirliği kapsamında Genesis ayakkabılar falan verecekmiş. Bunun önümüzdeki günlerde şeyleri, detayları netleşir. Biz de paylaşırız. Stepn Go'da Genesis ayakkabı verecek. Artık Stepn Go'da artık yavaş yavaş böyle şey yapmak istiyor gibi yani. Ayakkabıları bir şekilde piyasaya sürmek istiyor. Marketi açacak ama direkt zor diye marketi açamaz. Biraz bir yerden verecek. Biraz bir etkinliklerden verecek. Ayakkabı sayısını arttıracak. Sonra da yavaş yavaş herhalde marketi açacaktır diye düşünüyorum. Şu an Stepn Go'ya gelip marketten ayakkabı alamıyoruz. House açıldı bir iki gün önce işte. Onları da paylaşmıştık. House'da e, bilmiyorum bizim takipçilerden var mı ayakkabısı çok olan. Diğer arkadaşlarınızı falan davet edebilirsiniz. Geçici süreliğine ayakkabınızı kiralıyorsunuz. Tabi buna bir insan neden ihtiyaç duyar diyeceksiniz.
Aslında çok da gerek yok yani. Kimse bu işe kolay kolay girmek istemez. Şöyle olabilir. İlerleyen zamanlarda hani ayakkabılar çok bulunur. Fiyatları düşer. Bir arkadaşına ya bak sen de yürümek istiyordun. Ben de sana böyle bir hediye edeyim de hem e, oyuna dahil olursun, hem görürsün, hem kazanırsın falan gibi şeyler olabilir. Bir de havuz kurup davet etmenin de bazı ayrıcalıkları vardı. Onları da white paper'da anlatmıştık ama ben bile unuttum yani. Kendi videolarıma bakıp öğrenmem lazım tekrardan. Onda e, davet eden kişiye de bazı avantajlar sağlıyordu yani. Neyse. Stepn Go'da durum böyle. Ee, Twitter'a girmişken şu SuperWalk'tan da bahsedeyim. Şimdi Stepn'de çok fazla söyleyeceğimiz bir şey yok. Süreç devam ediyor. Bakalım. Stepn Go'da da aynı şekilde. Stepn Go'da bir ayakkabımız vardı. Ayağıma bir şey battı ya. Bir dakika. Ee, onu da bir gösterelim. Pardon, bu SuperWalk'tu. Stepn Go'da tek ayakkabıyla bir şey yapamıyorsun. Ee, bir başka ayakkabı olması lazım. Onu enerji için yakman, yakman lazım ki e, yürüyebilirsin. Bizde de bir tane ayakkabı kazanmıştık. Zaten burada da e, bizi ekrandan atmış. Şimdi girmeye falan gerek yok. Neyse. SuperWalk'ta yine bir etkinlik var dostlar. Takımlı etkinlik. Uzun bir yazı yazmışlar. Ben de çok fazla vaktim olmadı. Detayına bakamadım ama e, işte ne kazanılabilir? Takımlı görevler olacak. O görevleri yaptıkça bir şey veriyor. Onları aldıkça da onlarla marketten bir şey alıyor. Diğer etkinliklere benziyor. Yanlış görmediysem, tam detaylı okumadım dediğim gibi. E, takımları kendimiz seçmeyeceğiz de yine başvuracağız gibi anlaşılıyor. Başvur, hani geçen takımlı etkinlikte nasıl yapmıştık? Başvuruyorduk. O bizi herhangi bir takıma atıyordu. O takımda takımlı görevler veya yalnız kendi başına yapacağın görevler vardı. Onlar karşısında bir ürünler veriyor sana ve e, onlarla da marketten bir şeyler alabiliyorsun falan. Çok böyle hani olmazsa olmaz gibi gelmedi bana. Çok ödüller de öyle değil, görevler de öyle değil. Ama bakarız bir, istersek ayrı bir kısa videoda sırf bu takımlı etkinlik için belki yaparız. Bilmiyorum, çok vaktim olmuyor şu aralar. Öyle bir vakit oluşturursam yaparım. Siz de şeylerden okuyabilirsiniz. Bak burada anlatmış, uzun uzun anlatmış. Ben şöyle bir göz attım. Çok böyle hani ekstrem bir fayda ya da e, ne bileyim kazanç görmediğim için zaman ayıramadım ona. Ama zamanımız olursa yaparız. Başka Twitter'ı açmışken ha, bizim ayakkabıdan bahsetmişiz. Ayakkabıyı bin dokuz yüz elliye satılığa koymuşum. bin altı yüz teklif gelmiş. Ek özelliklerini açmanın bedelini falan yazmışım. yedi yüz elli grant sadece ek özellik açma var. Markete göre fiyatı değiştiriyorum. Mesela ben bu ayakkabıyı markete koyarken baktım iki bin grant civarı benimkine benzer bir ayakkabı vardı. Sonra bin dokuz yüz elliye koydum ben. Şimdi baktım iki bin dört yüz civarına benimki var. Ben de iki bin üç yüz elliye koydum falan. Böyle ayakkabılarınızı satılığa koyabilirsiniz dostlar veya satılıktaki ayakkabıları araştırabilirsiniz. Güzel fırsatlar doğuyor. Özellikle biraz bütçesi olan arkadaşlar için Epic, Unique gibi ayakkabılarda güzel bir fırsat yakalarsanız e, bayağı bir kazanç sağlayabilirsiniz diye düşünüyorum.
Ee, başka? Rüzgarlı bir yere geldik ya. Ne yapalım? Stepn'i paylaşmışız. SuperWalk paylaşmışız. Neyse siz Twitter'a bir göz atarsınız. Superwalk'ta başka söyleyeceğimiz bir şey yok. Yarın e, bir daha bu şey olayına belki eğilebiliriz. Ayın yirmi ikisinde bu etkinlik başlıyor. Takımlı yarışma etkinliği. Belki video yapmazsam da Twitter'dan yazarım dostlar. Telegram grubumuz da var. Onu da gösteriverelim ki şey yapın. Ee, buradan bazen video yapmazsam mesaj olarak atıyorum. Siz de buradan hızlıca bakabilirsiniz. Burada bazı şeyleri paylaşıyoruz. Tamam. Aşağıda açıklamalarda linkimiz var. Evet, evet, evet. Superwalk'u da bahsettik. Burada da ne kazanıyoruz? Point kazanıyoruz. Saat on sekizde kazandığımız pointler Walk'a dönüşüyor. Şu sıfır virgül sıfır otuz olan Walk'umuz. Onun da fiyatı fena değil yani baktığın zaman. Düşüşlere rağmen iyi, iyi direndi. Hatta bazen pump yaptı. otuz kırk aralığında direniyor. Hmm, başka başka başka. SuperWalk ve Stepn'den bahsettik. Başka neyimiz var zaten? Catizen'imiz var. Catizen ekran kaydı almayı engellemiş dostlar. O yüzden geçen yaptığım videoda Catizen'den bahsettiğim yerler siyah çıkmış. Siz yorumlarda yazınca fark ettim. Şu telefonlarımıza da bir bakalım. Diğer güzel. iPhone'lar hiç hata vermiyor bu Stepn'de. Android'ler Moonwalk'ine hızlıca girebiliyor. Tamam, sıkıntı yok. Güzel. Ee, şimdi Catizen'de en son bir bakayım dedim. Hani bir gelişme, bir airdrop'la ilgili mesaj falan var mı diye. Çok bir şey göremedim. Süreç devam ediyor. Ee, O K X'le, Bybit'le falan böyle hatta Binance'la küçük küçük böyle işbirliği gibi şeyler yaptılar son zamanlarda. Onlara bir böyle gözüm çarptı. Ee, süreç uzadıkça uzuyor bakalım ki benim için uzaması da biraz iyi oldu. Çünkü şu son günlerde çok fazla telefonu açamadım. Bilgisayar zaten açamıyorum. En azından böyle bir ay falan daha uzarsam biz de evimizde oluruz ve bilgisayar açarız. Şu sıralamamız tabii gösteremiyorum şu an ekranda. otuz binlerde falan Master League'deyiz biz. Ee, en yüksek kedimiz de iki yüz altmış yedinci levele çıktı. Şu son bir iki gündür biraz açabiliyorum. Telefonu açık bırakabiliyorum. Ee, evimize geçeriz. Bilgisayarımızı açarız. Ondan sonra ne zaman verirse versin. Adam gibi bir şey versin de acelemiz yok diye düşünüyorum ben. Sizden sabırsızlananlar da var. Hocam bu süreç çok uzadı. Bunlar bir şey vermeyecek falan yazanlar da var. Bilmiyorum dostlar, her şey olabilir. Biz buraya gözümüzü karartıp daldık. Bir şeyler alabilirsek alacağız. Benim olaya bakışım bu. Oyuna hala başlar mı diyorsanız kaç zamandır aynı soru, kaç zamandır süreç devam ediyor. Aşağıda açıklamada linki var. Tıklıyorsun, Telegram'dan oyun açılıyor. Ee, bir şey yapman gerekmiyor. Bir hazır bot var. O botu alabilirsiniz ya da almazsınız. Ona da siz karar verin. Kedileri çarpıştırıyor. Telefonu ya da bilgisayarı açık bırakman gerekiyor. Tek sıkıntı bu. O kadarlık da olması lazım. Yoksa adam bir kere hesap açar, kapatır gitsin. Değil mi? Oyunu takip edeni, telefonunu bilgisayarını açık tutanı, etkinlikleri takip edenlere veriliyor. Catizen de böyleydi. Çık ulan sen de hayatımızdan diyoruz. Başka neyimiz var? Başka bir şeyimiz var mı? Step'den bahsettik. Superwalk'tan. Walken'dan artık bahsetmiyoruz demiştik. Ee, piyasalarda bakıp bitiriverelim o zaman. Hadi bakalım. Şurada değişime göre bir yüzde tekrar sıralayalım.
Nasıl oldu bu beyaz? Fena olmadı herhalde. G M T'miz hafif hafif pumplar yapıyor. Yani yüzde beş pump sayılmaz da. Daha otuzlardan aşağı indik. İşte kriptonun da böyle bir şey var yani. otuzdan aşağı seni ona indiriyor. Sonra on bir on iki olunca seviniyorsun. Ne yapacaksın? Durumlar böyle. on bir altmış sekiz G M T kazananlar da vardır takipçilerimizden. E ben, biz de eskiden G M T kazanıyorduk biliyorsunuz. O zaman G M T daha karlıydı. Şu an G S T benim için daha karlı. Yine de hesap yapılabilir. G M T kazandıran bir ayakkabı tasarlanabilir. Ve onun üzerinden bir kazanç sağlanabilir ama kaba taslak bence G S T daha iyi kazandırıyor. G S T'miz on bir doksan. G S T'nin pumplarını severdik eskiden beri. Umarız şöyle bir yakın zamanda bir pump gelir. Böyle zamanlarda sadece stepn için söylemiyorum. Kötü giden zamanlarda toplarsın, alırsın, sistem kurarsın. Ee, yükseldiği zaman da tadını çıkartırsın. Yükselmezse ne olacak diyorsun. E, o riski de almazsan zaten bir şey olmaz. Grant, Superwalk'un tokeni markette kullanıyoruz. Ee, kazanç olarak direkt kullanmıyoruz. Aslında sizlerden gelen yorumlar da var. Biz de biliyoruz bunu. Biz de birçok kez ekibe anlattık. Ama direkt öyle istediğiniz gibi olmuyor. Keşke hocam grant kazansak falan gibi. Ama e, onu ayarlamak zor oluyor işte. E, enflasyonist sistemi kesmesi için ne yapıyor bunlar? Point kazandırıyor ve point'in Walk'a dönüşmesini belirli bir oranda değiştiriyorlar. Az kazanınca daha çok Walk veriyor. Çok fazla kazananlara biraz e, point'in Walk'a dönüşüm oranı az, azalıyor falan, bir sürü hikayesi var. Yani bunları ayarlamak kolay değil. Bakalım ama ileride neden olmasın. Biliyorsunuz stepn eskiden ne veriyordu? Nasıl oluyordu ya o? Markette e, solla alıyorduk. Sonra kendi tokeniyle almaya başladık falan. Şu an G M T kazanabilir duruma gelmeye başladık. Bunlar hep bir süreçti. İşte Superwalk'ta da bunlar ileride olabilir. Walk'u söyledik. Walken on üç. Walken gittikçe aşağı doğru gidiyor. Ulan az bir Walken vardı elimizde. Onları da belki yükselir diye bozdurmadık. Öyle eridi gitti. Ee, şuradan neye bakabiliriz? Matic biraz yükselmiş. AVAX, Ethereum iki bin altı yüzlerde. Hala uzun zamandır iki bin üç yüz iki bin altı yüz arası gidip gidip geliyor. Bir ara üç bine doğru gitmiştim. Dogecoin onlarda. on beşlerdeydi bir süre önce. Bitcoin elli dokuz altmış bandında gidip geliyor. S H I B on üç, Clay on beş. Clay biraz yükseldi. Onlara kadar düşmüş müydü? Bugünlerde biraz yükselerek on beşlere kadar geldim. Ee, tın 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 tın. Solana yüz kırklarda. B N B beş yüz ellilerde falan filan. Sterlin ve dolar, yani döviz diyelim daha doğrusu. Biraz arttı. Sterlin kırk dört küsürlerde. Dolar da otuz dörtlerde. Altın ba-, biraz yükseldi. Hatta rekor kırdı herhalde gram altında falan. iki bin beş yüz dolar spot altın. İstanbul borsası bu aralar biraz durgun gidiyor. X U yüze bakıyoruz. Diğer hisse bazında da bakılabilir ama bu zaten genel bir özet bize vermiş oluyor. Evet dostlar. Şöyle kısa bir özet geçtik.
Ee, çok fazla video yapmasak da Twitter'dan, Telegram'dan önemli bir şey olursa ben size iletiyorum. İlerleyen günlerde şöyle bir tatil modundan çıkıp tam zamanlı işte bu konulara odaklanacağız. Belki yeni bir projelere gireriz. Ee, evimizde olalım, bilgisayarın başında olalım, kafamız başımızda olsun ve bakalım yeni fırsatlar var. Mesela dogs biliyorsunuz, e, bilmiyorum takip ettiniz mi de biz girmedik ona ama e, Binance'da listelenecek. Onun bir telaşı var böyle piyasada şu an. E, ve e, Binance'dan launchpad'ler var biliyorsunuz. Aslında videosunu yapacaktık, yapmadık. O bir kripto eğitim şeyine başladık. Yani eğitim sayılmaz da muhabbet tadında anlattığımız şeyler vardı. B N B launchpad'ler var. E, B N B staking yaparak bu tip şeylerden, tokenlerden herkesten önce sağlayabiliyorsunuz. Ya da ne bileyim herkesten önce demeyeyim, bu dogs farklı bir olay vardı ama böyle önden e, alabiliyorsunuz yani hiçbir şey yapmadan sırf B N B staking yaparak. Onu ayrı bir videoda anlatalım. Böyle bazen fırsatlar da oluyor diyerek videomuzu bugünlük de bitirelim. Kendinize iyi bakın diyoruz. Yorulduk be kardeşim diyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. İyi akşamlar.